Sevgili takipçiler, hepinize İstanbul'dan 61 Medya adına kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bendeniz Yusuf Kurt. Yine yeniden bir Trabzonspor deplasman maçıyla karşınızda olacağız. Şu an İstanbul'un en özel mekanlarından, eski ismi Boğaz Köprüsü olan ve yeni ismi 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçmekteyiz. Ve tabii ki yollarda bu saatte Trabzonspor taraftarı bulmak ve görmek çok zor. Ama biz görevimizin başındayız. İstanbul'dan sizlere selam gönderiyoruz. Lütfen kabul buyurun. Bugün İstanbul'da şu saat itibariyle 34 derece sıcak var. Nem var. Akşam tabii 21'den sonra bunun biraz daha düşeceğini düşünüyoruz. Kasımpaşa'nın bulunduğu konum itibariyle ne kadar değişir hava onu bilmiyorum. Orada da nem oranı oldukça yüksek olacak. Bunu da bilgisini vermiş olalım ama açık bir hava var tabii ki. Yağma ihtimali yok. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Ümraniyespor'la. Yeni gelen transferler var. Ve takımın bir anda bozulan morali yerine geldiğini düşünüyorum. Yeni gelen transferlerle farklı bir bakış açısıyla iyi işler yapıldığı hissiyatı var. Fakat bir şey dikkatimi çekti. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Sizler de lütfen yorum olarak yazarsanız bu videonun altına çok memnun olurum. Trabzonspor İstanbul'a geldiğinde mutlaka taraftarlar tarafından karşılanırdı. En azından 50, 100, 200, 300, 500 ki daha öncesinde daha kalabalık olurdu. Ama bu sefer İstanbul'a gelen Trabzonspor takımı kafilesi taraftarlardan yoksun bir şekilde havalimanından indiler. Basına yansıyan kısmı itibariyle söylüyorum bunu ki ben de açıkçası orada değildim. Bunu neye bağlıyorsunuz diye soracağım. Ligin başı mı yoksa Trabzonspor bu sene şampiyon oldu. Hala şampiyonluğunu koruyor zaten. Çünkü yeni şampiyon olana kadar Trabzonspor şampiyondur. Son şampiyon Trabzonspor. Nedeni şampiyonluktan sonra çok fazla eğlendik. Gazımızı aldık. Şarjımız bitti mi yoksa son zamanlarda oynadığımız futbol mu bizi bu hale getirdi ki satılan oyuncular, henüz tabii gelmeyen oyuncular vardı. Şimdi gelen oyuncular olayı biraz değiştirdi elbette ama acaba diyorum sizce de İstanbul'da Trabzonspor'u karşılamamak adına yapılan bu sessizlik ya da sessizce inmeleri onları nasıl etkiler? Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yine aynı şekilde Trabzon'a Trabzonspor geldiğinde Trabzonspor taraftarları takımını bu coşkuyla karşılar mı diyoruz. Ve Boğaz Köprüsü'nü geçtikten sonra tabi burası Zincirlikuyu istikametine devam ediyor. Levent, Zincirlikuyu, Sarıyer istikameti ve birçok alanda da birçok ilçeye de buradan gidebiliyorsunuz. İstanbul güzel şehir. İstanbul büyük şehir ama İstanbul'da yaşamak büyük bir problem. İstanbul'da yaşamak ekonomik anlamda zor. İstanbul'da yaşamak artık trafik anlamında zor. İstanbul'da yaşamak artık gerçekten sıkıntılı. Hele hele belli bir yaşa geldiyseniz İstanbul'da yaşayamıyorsunuz. Ama fırsatlar şehri. Her an her şey karşınıza çıkabiliyor. Bir de İstanbul'da Trabzonsporlu olmak çok zor. İstanbul'da Trabzonspor tutmak bir taraftan ayrıcalık ama bir taraftan da zor. Her gittiğiniz yerde karşınıza bir Galatasaraylı, bir Fenerbahçeli, bir Beşiktaşlı ile karşılaşabilir. Onlarla tartışabilirsiniz. Şu an üzerinde geçmekte olduğumuz Mecidiyeköy eskiden Ali Sami Yen Stadı'nın bulunduğu yer sol taraftaydı zaten. Solumuzdaydı ve buradan her geçerken Ali Sami Yen Stadı'nı görürdük ve hatta maçlar olduğunda da burada sesleri buraya kadar gelirdi. Hemen bu köprünün altı, viyadüğün altı da Mecidiyeköy zaten. İşte tam da bu anlamda bunu söylemeye çalışıyorum. Ben de bir Trabzonspor taraftarı olarak, Trabzonspor'u temsilen 61 Medya'nın moderatörü olarak veya muhabiri olarak yollardayım. Elbette dostluk, kardeşliktir futbol. Ama Trabzonspor'a karşı yapılan bütün oyunlar, yaşanılan olaylar, algılar, bütün bunları alt alta üst üste koyduğunuzda Trabzonspor'da kendisini taraftarlarıyla birlikte savunma mecburiyeti hissediyor. O yüzden İstanbul'da Trabzonsporlu olmak hem güzel hem Trabzonspor'un karakterine yakışıyor. Çünkü Trabzonspor baş kaldıran, karşı çıkan, imparatorlukları yıkan, hegemonyayı bitiren ve İstanbul'daki şampiyonluğu Anadolu'ya taşıyan ilk takım. O yüzden Trabzonspor'un bu varlığı, bu misyonu, bu vizyonu bütün taraftarlara İstanbul'da yaşamayı ayrı bir güzel kılıyor. Hatta hangi takımı tutuyorsun diye sorulduğunda direkt herkes göğsünü gere gere İstanbul'da Trabzonspor'u tutuyorum diyebiliyorlar. Ve ben Trabzonluyum derken de üstüne basa basa Trabzonlu olduğunu söylüyorlar. Evet, son olarak şöyle söyleyelim sevgili dostlar. Birazdan stadyuma yaklaştığımızda maça yakın saatlerde tahmin ediyorum 8'den sonra gelecek olan taraftarlarımızla birlikte söyleşiler yapacağız. Stat çevresindeki atmosferi, yeni transferleri soracağız. Sizler de oralardaysanız lütfen bizlere ulaşın. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi bize aktarın. Ve yeni gelen transferleri konuşacağız. Trabzonspor'un son durumunu konuşacağız. Duygu ve düşüncelerle güzel bir program olacağını, canlı yayın olacağını şimdiden duyurusunu yapalım istiyorum. Ve şimdilik müsaadenizi istiyorum. Maç saati öncesi ve maç sonrası görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.